Kendi mantıklı seçimleri dışındaki hiçbir şeyin üzemediği kişidir. Hiç deneyimli bir profesyonelin basın toplantısını izledin mi? Özellikle siyasetçiler, ünlü sporcular veya büyük şirketlerin yöneticileri cevap veremeyecekleri hiçbir soru yokmuş gibi görünürler. Hiçbir zaman sivri dilli ya da kırıcı açıklamalarda bulunmazlar. Gelen her darbeyi şakayla, soğukkanlılıkla ve sabırla karşılarlar. Her insan gibi onlar da bu atışmalardan rahatsız olabilir ama geri çekilmemeyi ya da karşılık vermemeyi seçerler. Peki bunu nasıl başarıyorlar? Aslında bu sadece deneyimle kazanılan bir yetenek değildir. Evet, yıllar içinde sayısız kez benzer durumları yaşadıkları için belirli bir alışkanlık geliştirmiş olabilirler. Ancak asıl sır duygusal kontrollerini sağlam tutmalarıdır. Çünkü biliyorlar ki verecekleri herhangi bir duygusal tepki durumu olduğundan daha kötü bir hale getirecektir. Medyanın aç bir kurt gibi hata yapmalarını veya sinirlenmelerini beklediğini bilirler. Bu yüzden de basın toplantılarını başarılı bir şekilde yönetebilmenin anahtarının kendilerini sürekli sakin ve kontrol altında tutmak olduğunu iyice içselleştirmişlerdir. Şimdi bir düşün, hayatta her gün bir nevi basın toplantısı veriyoruz. İş yerinde patronun beklenmedik bir soruyla seni köşeye sıkıştırabilir. Trafikte biri hatalı bir şekilde önüne atlayıp sinirlerini test edebilir. Bir arkadaşın ya da ailen senden beklenmedik bir tepki almayı umarak seni kışkırtabilir. Peki böyle anlarda nasıl tepki veriyorsun? Duygularına yenik mi düşüyorsun? Yoksa olaylara bilinçli ve mantıklı bir şekilde mi yaklaşıyorsun? Bu noktada Stoacıların prohairesis dediği kavram devreye giriyor. Prohairesis, yani bilinçli seçimlerimiz bizim asıl gücümüzdür. Yani dış dünyada olan bitenler üzerinde doğrudan kontrolümüz olmayabilir ama tepkilerimizi biz seçeriz. İşte gerçek yenilmezlik buradadır. Epiktetos'un öğrencileriyle yaptığı derslerden birini düşünelim. Bir gün öğrencilerinden biri ona sinirli bir şekilde gelir ve birisi bana hakaret etti, buna nasıl tahammül edebilirim diye sorar. Epiktetos ise şöyle der: biri sana hakaret ettiyse ve sen buna öfkeyle karşılık verirsen aslında kendini ona teslim etmiş olursun. Senin duygularını kontrol eden o kişi olur. Ama eğer sen bu hakarete karşı tepki vermemeyi seçersen, işte o zaman gerçekten güçlüsündür. Bu sadece filozofların fil dişi kulelerinde söyledikleri süslü sözler değil. Günümüz dünyasında da başarılı ve güçlü bireyler kendilerini kontrol edebilenlerdir. İş dünyasındaki büyük C E O'ları, başarılı sporcuları ya da ünlü sanatçıları düşün.
Onlar sadece yetenekleriyle değil, kriz anlarında verdikleri soğukkanlı ve bilinçli tepkilerle de fark yaratıyorlar. Örneğin efsanevi basketbol oyuncusu Michael Jordan'a bakalım. Jordan, sahada defalarca tahrik edildi, rakipleri onun sinirlenmesini sağlamak için elinden geleni yaptı. Ama o her zaman odaklanmış ve kontrollü kaldı. Oyununa devam etti ve en kritik anlarda dahi soğukkanlılığını kaybetmedi. İşte bu yüzden yenilmez bir oyuncu olarak anıldı. Peki ya biz? Günlük hayatımızda nasıl yenilmez olabiliriz? Bunun için birkaç temel adımı hayatımıza katmalıyız. Duygusal tetikleyicileri tanımak. Seni en çok ne öfkelendiriyor? Hangi durumlarda kendini kaybediyorsun? Bunları fark etmeden kontrol edemezsin. Duyguların anlık olduğunu kabul etmek. Sinirlendiğin bir anı düşün. Üzerinden birkaç saat geçtiğinde bu duygu hala aynı şiddette mi? Büyük ihtimalle hayır. Öyleyse bir tepki vermeden önce biraz zaman kazan. Derin nefes al ve geri adım at. Sinirlenmeye başladığında hemen bir şey söyleme ya da yapma. Derin bir nefes al, bir adım geri çekil ve düşün. Olayları dışarıdan izle. Sanki bir başkasının yaşadığı bir sahneyi izliyormuş gibi kendini gözlemle. Duygularının seni sürüklemesine izin verme. Sakin ve güçlü durmayı alışkanlık haline getir. Bir alışkanlık haline gelene kadar her gün kendine bu prensipleri hatırlat. Bugün belki keskin dişli bir muhabir sürüsünün karşısına çıkıp seni düşüncesiz sorularıyla paramparça etmeye çalışması gibi bir durum yaşamayacaksın. Ama karşına çıkan sorunlar, hayal kırıklıkları ya da sırtına yüklenen yükler her ne olursa olsun, bu görüntüyü gözünün önüne getirmek onlarla baş etmende sana yardımcı olacaktır. Senin yenilmezliğin dış etkenlere verdiğin bilinçli tepkilerde gizlidir. Mantıklı seçimlerimizi besleyip büyütebileceğimiz bir tür yenilmezlik haline getirebiliriz. Düşmanca saldırıları umursamayabilir, baskı ve sorunlarla kolayca baş edebiliriz. Ve tıpkı modelimizde de olduğu gibi işimiz bittiğinde kalabalığa döner ve sıradaki deriz.